Nia ne haber?
Vallahi iyi, Allah razı olsun siz.
Sağ ol teşekkür.
İyi var. Niye nasılsın gagaşım?
Yaxşıyam qaqaşım, sən nətərsən?
Görüşemiyoruz gagaşım.
Hə, şey, sən gec yayın açırsan, mən tez açıram.
Evet. Denk gelemiyoruz. Denk gelemiyoruz.
Neredesiniz?
Ee, Marmaris'teyiz de yan yanayız yani.
Ne yapıyorsun lan Furkan?
Türkiye'de Azerbaycan'da değil misiniz?
Yok yok, Bakü'de değiliz, Marmaris'teyiz.
Furkan nasıl bir duygu?
E vallahi çok güzel bir duygu.
Aa.
Tabii bunu isteyip de yapamayanlar var. Halen ancak yayında birbirleriyle yayın yaparlar yani P K atarlar. Ne yan yana gitme var, ne çay içme var.
Marul duyuyor musun bizim hakkımızda neler deniliyor? <laughs>
Aa, ben Furkan'ın Azerbaycan'a gittiği yerde kaldım. Tekrar gitti sandım. Ha.
Yok lan Marmaris'te tatildeler.
Tat- İyi tatiller arkadaşlar.
Nasıl gidiyor tatil?
Yo, tatildə değildik. Ee, mən biraz
Marul, Marul.
Şu, biz şu beğeniyi niye alışamadık? Niye yapamıyoruz ya?
Marul. Marul. Şu tabloya bak lan Furkan'la niye ya?
Maşallah Allah tamamını indirsin. Yapma. Yapma terbiyesiz adam. Yapma beni düşürme. Vicdansız. Yapma düşmeyeceğim. Yüz ayrı kişiden gül. Kapattım sesini.
Yaşamak isterken yalancı
Oo, Furkan.
katlandım.
Furkan'a bak. Oo.
Marul benim kafamı dağıt. Abi benim kafamı dağıt ne olur. İki katı chat. Kimi ara?
Tıklayın, çift tıklayın. İki kat abi.
Kimi ara? Kimi ara? Kimi ara chat?
Yenilmeyelim arkadaşlar. İki katı saatlik sıralama yenilendi. İki katı. Gerekeni yapalım. Birazcık duruşumuz olsun da.
İsparon, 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 İsparon,
Viyanal eyvallah.
Bar, wow.
İsparon.
Çiçek alev atar, senin gemiler batar.
İki katı, iki katı.
Kulüpteyken atar, orospu seni satar.
Abi iki katını değerlendirelim. Saatlik sıralama yenilendi.
Kafası atar, gerekeni yapar.
Abi bu!
Sabahları yatar, kuzuyu baba kapar.
İlkin, İsparon, abi vursanıza.
Yaraları kanatırsan ararsın gene mumla. Düşerse dilimden yanlışlarım, konuşur el alem zararlarım.
Ne var ne yok?
Dost saydım tüm kötü olanları.
Abi ne var ne yok, ne var ne yok. Abi vursanıza. Ekranlara tıklasanıza.
Ben affetsem.
İ- İğrenç çocuk sesine ses de harcınır.
Teşekkürler.
Mef.
Efendim abi.
Sevdim.
Yenilmeyelim hadi eldiven eldiven bir şey çöz.
Nia İstanbul'a geldiğinde sana Türk saat, sana Türk saat getireceğim.
Eldiven. Abi eldiven. Yalnız kurt teşekkür ederim.
Teşekkür abi. E, rica ediyorum yenilmeyelim. Rica ediyorum. Ne var ne yok.
Arkadaşlar çift tıklayın çift. Abi bizim ne ağırlığımız bitmiş, biz bu racona ters.
Marul. Marul ne olur yardım et bana ya.
Geldim geldim.
Hadi Marul hadi. Rica ediyorum.
Abi çift tıklayın, yastığın altına sakladığınız dondurmayı gülü çıkartın. Saatlik sıralama yokum ki.
Kimin altına?
Abi ben bitmişim ya.
Kimin altına?
Yastığın altına.
E, yastığın altındakileri çıkartın abi.
Alo.
Ne oldu?
Oğlum sen de P K'daydın lan. Ha Hadi geliyoruz, o elli saniye var. elli saniye. Evet.
Diana, Diana vur Diana!
Söylemem, hadi görüşürüz.
Oo, iki kim var?
Söylemem. Niye?
Abi ne var ne yok, ne var ne yok? Abi ekranlara bir bol bol tıklayalım hadi rica ediyorum ya. En iyi dokuzdayız. Sıralamaya yenilendi. Diana ne var ne yok hadi. Cehennemi yaşatalım bu TikTok'a. Cehennemi.
Ettim saatleri yıllar. Geçti sabaha dek asırlar. Tüm gece kulağımda yarım
Arkadaşlar. Ara mara yazmayın. Rica ediyorum ya. Yanımda olun ya.
vaatleri çınlar. Kabul benim kabahat benim ısrar. Gezdim kıtalar hala bu caddeler ıslak. Güne dönün kalbe ısınmaz gel. Hala dilimde bir duasın. Korkma o ah seni bulmaz gel. Hayat hep bir davet hazırlar. Şey bir bahane fısıldar.
Lan hadi vursanıza. Mehmet donuyor musun sen?
Hadi abi imdat! Arkadaşlar yengelerinin bir taneleri hoş geldiniz. Yastığın altına sakladığınız dondurma gül.
Marul. Kaliten kötü.
Ne?
Kaliten kaliten.
Görüntü kalitesidir o.
Zaten o zaten canım.
E oğlum görüntüyü kapatayım, sesle yapayım, yine izlerler manyak.
Ya.
Yürümedi beni bil bu sahne bu ışıklar. Kırpmadım gözümü güldüm maskeler.
Hadi abi son saniye imdat.
Tanıdıkça nasıl kaybeder insan.
Marul son saniye.
Etme bizi haybeden israf gel. Acı yakın sen bir o kadar uzak.
Ben sana demiştim, bu yenilginin de sorumlusu sensin.
Tebrik ederim Furkan ya. Vallahi
Mən də sizi
Gagaşı.
yararım olmadı ama size.
Niye?
Efendim?
Furkan nereye gitti?
Şey, sigara çəkməyə gedibdi, içməyə gedibdi.
Gagaşım tebrik ederim.
Sigara çekmeye mi?
Kendine çok iyi bak. Te-
Ədi, nə bilim nə qayırır, içirmi, çəkirmi, nə qayırır bilmirəm.
tebrik ederim. Kendine çok iyi bak Gagaşım.
Mən də sizi təbrik eləyirəm.
Marul Mef görüşürüz. Ya görüşürüz.
Yeliz selam verdin şaşırdık.
Sağ olmusan ay Yeliz.
Marul ben seninle konuştum sen duyum. Ay <laughs> Özür dilerim Mef.
Şad
Ya Mef selam verdim duymadın.
Yeliz, Yeliz, ay Yeliz.
Efendim Nia.
Yeliz, Yeliz, ay Yeliz. Biz Furkan'la beraberiz.
Efendim Nia.
İnşallah yanına geliriz.
Gel Ankara'dayım ben.
Niye? Neyin kafiyesi bu?
Hə.
Neyin kafiyesi?
Nə danışırsan, hə sən?
Tebrik ederim öncelikle sizi.
Mən də səni təbrik eləyirəm.
Ee,
Hadi ben gittim hadi görüşürüz hadi bye.
Efendim Mef? Söyle. Yine de söyle. Mef bir şey söyleyecek. Söyle Mef, söyle.
Beklerken sonumu bir mezar taşı beklerken neden acı, neden acı, neden ihanet?
Mef'in,
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
size çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Mef'in sadece Mef'in sadece gözlerinde bu tabloyu
Ha geldim geldim tamam.
bak düzeldi düzeldi. Bak gitti ağlaması.
Abi e, sizden tek isteğim Rabbim nazar değdirmesin.
Ha.
Her zaman da birbirinizi kollayın.
Allah razı olsun.
Tek isteğim o.
Cansın, cansın.
Sizi her daim ben de benim ailem de çok seviyor, bunu bilin yeter. Öpüyorum.
Allah razı olsun.
Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın.
Çok sağ ol cansın. Değil mi de
Ben anlamadım ki abi bunlar neyin büyüsünü yapıyor birbirlerine. Ma ma Lan Marul! Lan alsana, seni bekliyorum, alsana. Kime atayım? Gökçe'ye gel, Gökçe'ye gel. Tamam da hayatım mevcut değilsiniz diyorsunuz. Ayırın, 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 ayırın. Benim bir daha suratıma kapat. Yemin ederim senin o iğrenç saçını keserim. E nasıl alacağım abi? Maksimum sayıya ulaştı diyor. Nasıl alacağım ben bunları? Allah Allah.
Neymar'ı al. Abi marullar bekliyor. Ne var ben anlamadım ki. Bağırayım bakayım. Neymar'a bak ağacı. Nereden bakacağım oğlum yayına gelmediği sürece? Buradan bakınca bir anlam olmuyor. Hadi. Ne?
İki dakika, iki dakika bekle. Mef, olur Mef, ne diyeceğim? Ee, Mef'ciğim iki, iki dakika bekle, kimseye girme, tamam mı?
Mevsim iki dakika bekle.
İki dakika bekle ama yandan da